Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle buzun katı halden sıvı hale geçmesi ve yapay yağmur deneyimizi yapacağız. Ma- yap- yapay yağmur deneyimizle başlıyoruz. Malzemelerimiz derin şeffaf bir kap, streç, makas, sıcak su ve buz. Evet arkadaşlar, sıcak suyumuzu alıp dikkatli bir şekilde kabımıza boşaltıyoruz. Bir, üstüne bir kap koyup, üst, bu kap, derin kabınızdan daha derin bir kap varsa onu da üstüne koyup buharlaşmanın etki ettiği yağmuru da buhar, yağmur tanelerini de görebil-, görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, streç bandımızı alıyoruz ve a-, açıyoruz. Ç-, hiç boşluk kalmayacak şekilde kapatıyoruz. Ve kabımızı güzelce kapatıyoruz. Kapatırken hiç boşluk kalmamasına da dikkat ediyoruz. Sıcak kabı koyamayanlar ailelerinden de yardım isteyebilirler. Çünkü sıcak su sıcak olduğunu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buzlarımızı kabımızın üstüne koyuyoruz. Birkaç tane buz koymanız yeterli. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi kenara çekiyoruz ve bunu kuru, bunların olmasını beklerken size buzun katı halden sıvı hale geçmesinin başka bir yolunu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar, sıcak suyumuzun oluşturduğu buharlaşmayı da üst taraftan görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, buzun katı halden sıvı hale geçmesini geçmesi deneyini yapacağız şimdi sizinle. Bunun malzemeleri yine buz, çakmak, kap ve şöyle buzları üstüne koyabileceğiniz herhangi bir kap. Artık size kalmıştır. Evet arkadaşlar, kabımızı de, de kabımızın içine koyuyoruz ve buzumuzu kabımızın içi, bir tane buzumuzu oraya koyuyoruz. Çakmağımızı alıyoruz ve buzu dayıyoruz. Evet arkadaşlar, buzumuz yavaş yavaş eriyor ve dikkat ederseniz altında artık biraz su birikintisi olmaya başladı. Yani bu da buzumuzun eridiği anlamına geliyor. Bu arada ateşi kullanırken çok dikkatli olmalısınız çünkü bu da yanıcı bir maddedir. Yani üstünüze falan gelirse tehlikeli olabilir. Evet arkadaşlar, bunu bırakırken şimdi diğer kabımıza biraz bakacağız. Diğer kabımıza dikkat ederseniz onda da artık su birikintisi oluşmaya başlamış. Yani şuraya dikkat ederseniz hatta dokunabilirsiniz de buzlarımız eridiğini gösteriyor bu da. Buzlar çok kaygan bir maddedir. Yani bir de soğuktur. Yani buzla, buzullara gittiğinizde çoğu şeyin soğuk olmasının ve donmasının nedeni budur. Penguenler neden donmuyor derseniz Allah Celle Celaluhu onları çok sıcak bir, çok nasıl diyebilirim?
Onlara bir kalın bir kürk vermiştir ve penguenler de bu kürk sayesinde pek sıcağı iş, şey yapmazlar. Evet arkadaşlar, hatta görebilirsiniz artık sıcak suyumuzun sıcak suyumuzun oluşturduğu bölümler artık yavaş yavaş yağmur taneleri gibi gözüküyor. Bu da yağmur olma yağmurun bize nasıl oluştuğunu gösteriyor. Her yağmur yağdığında yer, yerdeki nem biraz daha, yerdeki su falan biraz daha havaya havalanır ve bulutlara çıkar arkadaşlar. Daha sonra bize yağmur olarak geri gelir. Evet arkadaşlar, size biraz katı katı maddenin sıvıya nasıl geçtiğini anlatayım. Şimdi arkadaşlar bizim buzumuz katı. Bildiğiniz gibi buzlar sudan oluşur. Suyu kaplara koyduğunuzda, herhangi şekilde bir kaba koyduğunuzda o kabın şeklini alır ve direkt dondurucuya attığınızda da donmaya başlar arkadaşlar. Ha, aynı şekilde katı da öyledir. Sıcak bir maddeyle temas ettiğinde sıcak madde katı maddemizi eritir ve o maddenin geri sıvı hale dönmesini sağlar. Evet arkadaşlar, suya dokunursanız su biraz soğuk. Bunu deri sayesinde algılayabilirsiniz. Su, suyumuz nemini koruyor ve buzlarımız da hala eriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, buna geldiğimizde de bu da öyle durmuş. Eriyor hala. Bu da aynı şekilde güzel bir deney oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.